Herkese merhaba, ben Yusuf Karabulut. 2020 yılı gerçekten çok kötü olaylarla başladı. Yeni yılın henüz ilk günlerindeyken Avustralya'daki yangınların oldukça şiddetlendiğini öğrendik. Daha sonra Çin'de ortaya çıkan ve neredeyse bütün dünyada görülen bir virüsle karşılaştık. Elazığ'da 6,8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Tüm bunların yanı sıra çekirge istilasıyla da karşılaştık. 2020 yılı henüz ilk aylarındayken ne kadar zorlu geçeceğini bizlere göstermiş oldu. Avustralya, yaz aylarında yaşanan yangınlara alışkın olsa da bu sene anormal düzeyde görülen sıcaklıklar alevlerin daha fazla olmasına sebep oldu. İnsan faktörünün yanı sıra kurak tarım alanları üzerinde şimşeklerin çakmasıyla da yangınların başladığı görülmekte. Yangınlar başladıktan sonra ortaya çıkan közlerin rüzgarla yayılması diğer alanları da tehlikeye atıyor ve bu yangınlar gök gürültülü fırtınaların oluşmasına, bu da şimşeklerin meydana gelmesine ve daha fazla yangının ortaya çıkmasına sebep oluyor. Zaten bilim dünyası uzun zamandır iklim değişikliğinin şiddetlenmeye başlamasıyla Avustralya'da daha sıcak yazların yaşanacağını söylemişti. Bu sıcaklıklar tarımsal bölgelerin kurak hale gelerek daha kolay alev almasına ve bu alevlerin daha kolay dağılmasına sebep oluyor. Avustralya'daki yangın gerçekten çok büyük. Yanmış alan sayısı 18 milyon hektardan daha fazla. Yangından çıkan dumanlar öyle yoğundu ki uzaydan bile görülebilmekteydi. Yangının sonuçları ise gerçekten çok kötü.
Bazı çevre yetkilileri yangınlarda şimdiye kadar en az 480 milyon hayvanın öldüğünü tahmin etmekte. Dünya Doğayı Koruma Vakfı ise yaptığı açıklamada direkt yangın içerisinde ya da alevlerin sebep olduğu şeylerden dolayı 1 milyardan daha fazla hayvanın hayatını kaybettiğini tahmin etmekte. Bu kadar hayvanın hayatını kaybettiği tahmin edilirken Avustralya fazla su tükettikleri gerekçesiyle binlerce deveyi öldürme kararı aldı. Daha sonra Avustralya'da başka felaketler de ortaya çıkmaya başladı. Toz fırtınaları, sel felaketi ve ceviz büyüklüğünde dolu yağışıyla Avustralya çok sıkıntılı günler geçirdi. Tüm bu olaylar yaşanırken dünyayı derinden sarsan bir olay daha gerçekleşti. Koronavirüsü. Virüs, Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı. Virüse yakalananlarda akut solunum yolu enfeksiyonu görülmekte. Birkaç hafta içerisinde hızla yayılan virüs ilk başlarda Çin'de görülmekteydi. Fakat daha sonra Çin'in dışındaki ülkelerde de görüldü. Ölü sayısı da hızla yükseliyor. Virüs nedeniyle ölenlerin sayısı Şubat ayının başlarında 200'ü geçkin durumdaydı ve vaka sayısı da yaklaşık 10.000'di. Fakat Mart ayının ortalarında virüs sebebiyle ölen insan sayısı yaklaşık 6.000'e yaklaştı. Vaka sayısı ise 150.000'den daha fazla oldu. Nisan ayının ilk günlerinde ise toplam ölüm sayısı 45.000'i geçti. Toplam vaka sayısı ise 1 milyona yaklaştı. Bu videomu yüklediğim tarihte toplam vaka sayısı yaklaşık 1,5 milyon oldu. Toplam ölüm sayısı ise neredeyse 100.000'e ulaştı. Virüse yakalananlarda önce yüksek ateş, ardından kuru öksürük gerçekleşmekte. Bir haftanın sonundaysa nefes darlığı sorunları ortaya çıkmakta. Hastalığın Wuhan'daki deniz ürünleri pazarından kaynaklandığı tahmin edildi. Bazı deniz canlıları koronavirüs taşıyor olabilseler de pazarda yarasa, tavşan, yılan gibi başka hayvanlar da bulunmaktaydı. Ve bunlardan birinin, özellikle yarasanın virüsün kaynağı olduğu düşünülmekte. Başta virüsün sadece hayvandan insana bulaşabildiği gözlenmişti. Ancak daha sonra virüsün insandan insana bulaştığı da anlaşıldı. Şu an için virüse karşı bir aşı bulunmuyor. Aşının geliştirilmesi ise en az bir yılı bulabilir. Peki koronavirüs bulaşma riskini nasıl azaltabiliriz? El temizliğine dikkat etmek, grip belirtileri gösteren kişilerle yakın temas kurmamak, et ve yumurtaları iyice pişirmek virüs bulaşma riskini azaltmaktadır.
Ellerinizi düzenli olarak 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkarsanız veya alkol bazlı sıvıyla ovalarsanız, öksürürken veya hapşırırken burnunuzu ve ağzınızı tek kullanımlık mendille, eğer mendil yoksa dirseğinizin içiyle örterseniz, kendisini iyi hissetmeyen kişilerle yakın temastan kaçınırsanız ve virüsün cirit attığı şu zamanlarda evde kalıp kendinizi diğer kişilerden ayrı tutarsanız hem kendinizi koruyabilir hem de virüsün başkalarına bulaşmasını engelleyebilirsiniz. 2020'nin ne kadar zorlu geçeceğini gösteren etkenlerden birisi de depremlerdir. 24 Ocak tarihinde ülkemizde Elazığ depremi gerçekleşti. Öncelikle sizlere öncü ve artçı depremlerin ne olduğunu kısaca anlatayım. Öncü depremler küçük sarsıntılardır. Öncü depremlerin yaşandığı yerlerde büyük bir depremin gerçekleşme ihtimali var. Yani öncü depremler büyük bir depremin habercisi olabilir. Artçı depremlerse büyük bir depremin ardından meydana gelen küçük sarsıntılardır. Bu öncü ve artçı depremler sadece 2020 yılında ülkemizde yüzlerce kez görülmüştür. Örneğin Elazığ depreminden sonra 1000'i aşkın artçı deprem görülmüştür. Elazığ depreminde maalesef 41 kişi hayatını kaybetti. 30 binanın yıkıldığı bu depremde arama kurtarma çalışmaları sayesinde 45 kişi enkazlardan sağ olarak kurtarıldı. Peki deprem esnasında nelere dikkat etmeliyiz? Bina içerisindeyseniz hemen sağlam bir masanın altına saklanın ve çök kapan tutun hareketiyle deprem bitene kadar orada bekleyin. Eğer herhangi bir masanın altında saklanma imkanınız yoksa duvarın yanına hayat üçgeni oluşturacak şekilde çök kapan tutun hareketiyle baş ve boynunuzu koruyun. Duvara monte edilmemiş dolaplardan, pencerelerden ve camdan yapılmış eşyalardan kesinlikle uzak durun. Balkona çıkmaktan ve asansörü kullanmaktan kaçının. Depremin ne zaman geleceği belli olmaz. Depremden önce alınacak önlemleri, deprem esnasında ve depremden sonra yapılacakları mutlaka araştırmamız gerekiyor. Bir anda etrafınızda milyonlarca çekirge olduğunu ve bunların durmadan hareket ettiğini düşünün. Uğraştığımız bir başka olay da çekirge istilası. Çekirgeler zaman zaman farklı yerlerde toplu olarak görülmüştür. Fakat 2020 yılında özellikle Afrika'nın doğu kesimlerinde yaklaşık 150 milyon çekirge görüldü. Bu çekirgeler özellikle tarım alanlarına oldukça zarar vermekte. Bitkileri hızla bitirip başka yerlere göç ediyorlar. Göç ettikleri her alanda çiftleşip başka yerlere ilerliyorlar. Haliyle sayıları ve zararları gittikçe artıyor.
1 kilometre karede yer alan 40 ila 80 milyon çekirge sadece bir günde 35 bin insana yetecek gıdayı tüketebiliyor. Siyasi çekişmeler, yangınlar, virüsler, depremler, çekirgeler derken 2020 yılının ilk ayları bu şekilde geçti. Bu video 2020 yılında neler yaşıyoruz serisinin ilk bölümüydü. Serinin diğer bölümleri ilerleyen zamanlarda gelecektir. Çünkü halen değinmediğim birçok konu var. Gönül isterdi ki sizlere 2020 yılının ne kadar güzel geçtiğini anlattığım bir video hazırlayayım. Fakat böyle bir video hazırlamak oldukça zor. Tüm bu yaşananların, her şeyin üst üste gelmesinin bir nedeni var mı tam olarak bilmiyorum. Fakat emin olduğum şu, İnsanoğlu olarak tutarlı olmamız gerekiyor. Bizler bir galaksi kadar büyük olduğumuz gibi bir toz taneciği kadar da küçüğüz.